Ebu Cehil, Ebu Leheb gibi adamlar uyarsan da uyarmasan da fayda etmez. Bak bu da insanoğlunun tabiatına ilişkin bir şeye dikkat çekiyor Allah Azze ve Celle. Yani insan doğruyu görse de iman etmiyor. Doğruyu görse de doğru olanı her zaman yapmıyor. Bu aslında Aleyhisselatü Vesselam'a da bu ayet bir yönüyle teselli ediyor. Çünkü düşünün, bir peygamber hayatı boyunca yalan söylememiş ve insanlar onu tanıyor, ona geliyor ama o insanlara anlatıyor, onlar iman etmiyor. Kendini suçlayabilir. Acaba ben bir eksiğim mi var, ben bir yanlış mı yaptım? Hayır, onlar iman etmiyor. Problem, sorun onların. O zaman davetçilerin, Müslümanların, tebliğ edenlerin de şunu bilmesi lazım. Anlattığımız her şey karşıda etki etmeyecek. Onlar iman da edebilirler, etmeyebilirler. İşte burada innenin kullanılmasının bize verdiği anlam bu. İnnelezine keferu, o kafirler var ya, sevaun aleyhim enzertehum em lem tunzirhum la yu'minun. Onlar hiçbir şekilde iman etmezler.